Şans topu formülüne hoş geldiniz. Şans topu çekilişinde çıkan rakamlar on bir, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, otuz dört artı bir. Biz de bu hafta çok yakın üçü kaçırdık. Bazı rakamlarda bazı yerlere yazmışık, başka yerlere. Ama yine de artıyı yine de bildik bakın. Artı bilmişik bakın. yirmi bir artı bir. Bakın otuz iki yazdık, otuz dört çıktı. Gördünüz mü bakın. İki rakamla kaçırmışık burada. on yazdık, on bir çıktı bakın. Biz de gördüğünüz gibi on tarafından başlamışık gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi bakın burada bir rakamla kaçıyor. Burada iki rakamla kaçıyor gördüğünüz gibi. yirmi biri satabilmişik. üç artı biri çok yakın kaçırmışık ama artıyı da yine de bilmişik gördüğünüz gibi. Şimdi buradaki bir kaçırdığımız daha bir üçlüyü göstereceğiz. Bakın otuz üç yazdık, otuz dört bir rakamla. yirmi üç yazdık, yirmi iki bir rakamla. Gördüğünüz gibi bir rakam. Bakın bir rakam eksik, bir rakam fazla. on iki yazdık, on bir. Bakın bir rakam fazla yazmışık on iki sayısını gördüğünüz gibi. Burada da çok yakın üçü kaçırmışık. Zaten üç fazla bir şey vermiyor. yedi T L o civarında veriyor. İkramiye sonuçlarını zaten göstereceğiz arkadaşlar. otuz dört sayısını burada yazmışık sadece gördüğünüz gibi. Ve yine de artıyı bilmişik yine de. Şimdi ikramiye sonuçlarını göstereceğiz arkadaşlar. Yine de gördüğünüz gibi bir şeyin artı şeyini bilmişik. bir artı biri bilmişik. İşte orada çok yakın üç artı biri kaçırmışık arkadaşlar. Biz zaten demiştik. Zaten onları da göstereceğiz. Önce ikramiye sonuçlarında bakalım. Zaten beş artı biri bilen zaten çıkmadı arkadaşlar. sıfır. beş bilen sadece beş kişi. Çok güzel bir para vermiş. dokuz bin yüz on beş lira beş kuruş vermiş. Çok güzel bir para vermiş. beş kişi. Çok az kişi biliyor gördüğünüz gibi. dört artı bir bilen doksan dokuz kişi. yüz kişi bile değil. Bir kişi eksik yani yüz kişiye. dört yüz altmış T L otuz beş kuruş vermiş. dört yüz altmış lira gördüğünüz gibi otuz beş kuruş vermiş. dört bilen bin iki yüz elli sekiz kişi kırk beş T L yirmi beş kuruş vermiş. üç artı bir bilen iki bin yedi yüz üç kişi yirmi beş T L yirmi beş kuruş vermiş. üç bilene yedi T L on kuruş vermiş. iki artı bir bilene on T L altmış beş kuruş vermiş.
bir artı bir bilene beş T L on beş kuruş vermiş bakın. Bir de şimdi sadece artı bilene bakın beş T L yirmi kuruş. Arasında beş kuruş fark var. Yani nasıl bir saçmalıksa bakın sadece artıya beş kuruş bile fazla veriyor. Sade artıyı bilene bir artı bir bilene beş kuruş da eksik veriyor. Bu kadar bir saçmalık ben görmedim yani. Yani aslında en yükseği buraya vermesi lazım yani. bir artı bir bilene. Böyle bir saçmalık ben görmedim yani. Yani bir artı bir bilenin bile bir faydası yok. Keşke şey bilmiş olsaydık yirmi kuruş alırdık. beş kuruş daha fazla alırdık. Yani bir artı bir bile bilmenin hiçbir faydası yok. En fazla iki artı bir bileceksiniz yani. Şimdi gelelim buradaki ara boşluklarından hangi sayıları almışlar? Bakın on bir rakamını aynı almışlar. on numaraya göre söylüyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi on numara çekilişindeki pazartesi günü çekiliş, çekilmiş olan on numaranın sayılarından bakın. on biri almış gördüğünüz gibi. yirmi sayısını bakın yirmi sayısını bakın gördüğünüz gibi yirmi sayısı var bakın. yirmi sayısını on bir ve yirmi sayısını buradan almış. yirmi bir, yirmi ikiyi de buradaki aradaki boşluktan almış bakın. Olmayan rakamlardan. Buradaki boşluktan almış. otuz üçten otuz beşe atlıyor gördüğünüz gibi. Nerede otuz dört? Aradaki boşluk yok bakın. Aradaki boşluk otuz dört rakamı yok boşlukta bakın. otuz dört rakamını buradan almış boşluktan zaten bakın. Biz zaten boşluktan satı doldurmuştuk bu aradaki boşlukları. Bakın otuz dört satı ben yazmışım zaten gördüğünüz gibi. yirmi bir rakamında yazmışık burada ama yine bir artı biri bilmişik. yirmi biri de yazdık. Aradaki boşluğu bakın. Boşluğu da yazmıştık biz de zaten. Aradaki onu şey yaptık. on biri çıkarttı gördüğünüz gibi. Buradan zaten bize kaçırttırmış oldu. üç artı biri. İşte bakın gördüğünüz gibi boşluklardan alıyorlar. Biz boşluğu bile yazmıştık yani. İşte gördüğünüz gibi iki tane sayı gördüğünüz gibi buradan almış gördüğünüz gibi. on bir ve yirmiyi, yirmi bir, yirmi iki ara boşluğu, otuz üç, otuz beşe atlıyor, otuz dörtte buradaki ara boşluğunu almış. Her şey on numarada bitiyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Artı kısmında bakın dört, altılar var gördüğünüz gibi bir rakamı hiç yok gördüğünüz gibi. Buradan almış arkadaşlar. Zaten bir rakamı biz zaten size de vermiştik bakın biri. Biri biz sizlere de vermiştik. Bakın on yazmıştık, on bir yazmış olsaydık bir artı bir. Ama şu anda daha avantajlı. bir buna beş T L yirmi kuruş veriyor. bir artı bire beş T L on beş kuruş veriyor. Yani şu anda bu artıyı bu şekilde yazmış olsaydınız yine beş T L yirmi kuruş.
Şimdi gelelim. Bakın. Burada zaten verdiğimizde de bakın biz zaten kendimizde de vermiştik zaten. Bir şüpheliydi demiştik zaten. Bakın bir zaten biz, biz ne dedik? Buradaki sayılar arkadaşlar, buradaki sayılar artı olarak çıkabiliyor demiştik bakın. Biz bile gördüğünüz gibi oradaki yazdığımız rakamlarda gördüğünüz gibi beş vermişim, üç vermişim. Hemen üçüncü sırada hemen biri vermişim. Gördüğünüz gibi. yediden iki çıkınca beş. Böyle çıkma şekli yaptım. Sonra bir verdik. Sonra iki ve üç olabilir dedim. Ama sonra yine de biri de üçüncü sırada yazdım bakın gördüğünüz gibi. Bakın o şekil bakın nasıl gitmişik orada gördüğünüz gibi arkadaşlar. beş yazmışım gördüğünüz gibi. üç yazmışım, sonra bir yazmışım. yedi yazdık, sekiz yazdık. Ama yine de ne yaptık? yedi bir daha sekiz diye gelebilir dedik. Veya bir gelebilir dedik dedik. Veya iki bir daha üç veya üçü alabilir dedik. Böylemesine. Ama gördüğünüz gibi yine de artıyı yine de oturtturmayı başarmışık. Gördüğünüz gibi her hafta gördüğünüz gibi artımız gördüğünüz gibi eksik olmuyor. Bakın. Çoğu kişi bizi dinle, dinlese çoğu kişi kazanacak ama çoğu kişinin bir kulağından giriyor ötekinden çıkıyor yani. Bizi kimse takmıyor yani. Onu da söyleyelim yani. Bizim anlattıklarımızı hiç kimse takmıyor. Bakıyor geçiyor sadece. Bakıp geçiyor. Ben farkındayım yani. Video izlenmelerinden farkındayım. Adam sadece videosundaki resmi çekiyor. Tamam. Videoda ne anlattığımızı hiçbir şeysini dinlemiyor işte. Videoyu tamamen dinlemiş olsa, bizim anlattıklarımızı dinlemiş olsa hiç kimse kaybetmeyecek kolay kolay. Kolay kolay kaybetmeyecek. Artıları da kolay kolay bulacak. Biz ne diyoruz? Artılar bunun içinde kardeşim. En kolaylıkla bunun içinde diyoruz ama bizi kimse takmıyor. Bir kulağından giriyor, ötekinden çıkıyor herkesin. İşte dikkatli şekilde dinlemedikleri için sadece adam bir dakikası videosunu dinliyor. Ondan sonra tamam buradaki sayıları alıyor. Tamam bitti hemen. Yani çünkü bu nereden anlıyoruz? Çünkü canlı çekerken bakıyorum adam hemen giriyor pat. Bir, bir dakika bile çekmeden adam pat hemen çıkıyor. Üç kişi giriyor bakın pat pat hepsi herkes dışarı çıkıyor hemen. Hemen boşalıyor. Yani sadece adam resmini çekiyor alıyor ama videonun içeriğini baştan sona kadar dinlemiyorlar. Dinlemedikleri için de o zaman da ne yapıyorlar? Boş yapmış oluyorlar. Burada bizi çoğu kişi dinlemiş olsa bakın artıyı kolay kolay kimse kaybetmeyecek. Hiç yoktan paranın yarısını kurtarırsın arkadaşım. Dinlemiş olsan paranın hiç yoktan yarısını kurtarmış olursun yani. Şimdi gelelim burada buradaki şeyimize de bakın. Üsttekisi yazmayın şekli yüzde üçmüş. Alttaki yüzde doksanmış. Sadece bir ile rakam denk gelmiş oluyor. O da yirmi bir rakamı. Şimdi gelelim bu sayının çözümlüğüne. Hangi sayılarla toplanmış, hangi sayılarla çıkmış. Şimdi sizlere onları göstereceğiz. Ve burada çok dikkatli şekilde izlemenizi de öneriyoruz. Buradaki kaçırdığımız rakamdan önce gösterelim. Bakın on dört yazdık, on bir çıkmış. üç rakamla kaçıyor. yirmiyi satabilmişik. otuz üç yazmışık. Gördüğünüz gibi otuz dört çıkmış bakın. Burada da bir rakamla kaçıyor. Burada da üç tane sayı yine de yakalayabilirdiniz. Buradaki sayıları da yine de gösterelim. Bakın burada yirmiyi bilmişik. otuz üç yazdık. Gördüğünüz gibi otuz dört çıktı. on yazdık, on bir bakın. Burada da birer rakamla bakın. Bir rakamla. Gördüğünüz gibi. Burada bir rakamla. yirmi rakamı sat etmiyor gördüğünüz gibi.
Bunu da ne, neye göre yapmıştık? on numaraya göre, ara boşluğuna göre sizlere tahmin vermiştik. Burada gördüğünüz gibi çok yakın bir sayıyla bir sayıyla üç kaçmış oluyor. Şimdi gelelim bu sayının çözümüne. Hangi sayılarla toplanmış, hangi sayılarla çıkmış. Şimdi sizlere onları gösterelim ve çok dikkatli izlemenizi de öneriyoruz. on ikiden bir çıkınca on bir. Bakın on ikiden bir çıkınca on bir. Bu şekil denk gelmiş on bir sayısı. on üçten de iki çıksanız yine on bir. Bakın böyle çapraz da denk geliyor on bir sayısı. Gelelim burada yirmi sayısına. on üç, yedi daha yirmi. on üç, yedi daha yirmi bakın. Böyle çapraz denk geliyor bakın. Böyle çapraz denk gelmiş gördüğünüz gibi. on üç, yedi daha yirmi. Gelelim yirmi bir rakamına. yirmi sekizden yedi. yirmi sekizden yedi çıkınca yirmi bir sayısı kalmış oluyor. yirmi bir sayısı ben zaten o şekil çıkma şekli yapmıştım ben zaten yirmi bir sayısında. O şekil biz de gördüğünüz gibi çıkma şekli yapmışık. Gelelim burada yirmi iki sayısına. on üç, yedi daha yirmi, iki daha yirmi iki. on üç, yedi daha yirmi, iki daha yirmi iki. Bu şekil toplama şekli üç tane sayı toplama şekli denk gelmiş. Gelelim otuz dört rakamına. otuz bir, üç daha otuz dört. otuz bir burada gördüğünüz gibi üç daha otuz dört. otuz dört sayısında burada dağıtmışık zaten gördüğünüz gibi. Burada o şekilde toplama şekli yapmışık. Artıya gelince arkadaşlar on üçten on iki çıktı bir. Bakın bir gördüğünüz gibi şifrenin içinde var zaten gördüğünüz gibi. Şifrenin içinde var. Bakın bizde de var gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi her hafta bakın takip edin şans topunu oynadığımızda artılarımız eksik olmuyor. Ama bizi kimse de dinleyip kulak asmıyor. Bir kulağından girip ötekinden çıkıyor. Ve gördüğünüz gibi yazmayın şekli üsttekisi yüzde yüz, alttaki de gördüğünüz gibi yüzde doksanı tutmuş. Şimdi gelelim sistem şekillerine. Bu sistem türünden oynamış olsaydınız dört artı bir bakın. biri bile bakın burada ilk başta bile vermişim ben zaten gördüğünüz gibi. Ve bu sistemden de onu oynamış olsaydınız dört. Bakın bu sistemden gördüğünüz gibi yirmiliklerden bakın yirmi, yirmi bir, otuz ve onluktan başladığı için bu sistemde tam dört artı bir denk gelmiş oluyor. Artıyı da burada yazdığımız için. Şimdi gelelim yeni formülümüze. Çıkardığımız rakamlar arkadaşlar bir, on üç, yirmi dört, yirmi dokuz, otuz bir artı bir yine yazdık. bir, dokuz, on iki, yirmi üç, otuz dört artı on iki, iki, on bir, on üç, yirmi dört, otuz artı on olarak yazdık. Ve buradaki yazmayın kurallarına göre yaptık. Birinci sayıya dokuz ve üç diye rakam yazmayın. Yazmayın şeklinde söylüyoruz. dokuz ve üçü koymayın demek istiyoruz. İkinci rakama sıfır ve iki. Diyelim ki on veya on iki ikinci rakama yazmayın. Üçüncü sıraya dokuz ve bir.
Yani on dokuz veya on bir veya yirmi bir rakamı denk getirmeyin. Dördüncü sıraya sekiz ve bir. yirmi sekiz veya yirmi bir yine bu sıra yazmayın. Son rakamda da altı ve dokuz. yirmi altı veya yirmi dokuzda bitmeyin. Artısı dokuz ve üç. Bakın dokuz gelebilir. Şüpheli arkadaşlar. O yüzden şüpheli dedik yani. Şüpheli. Ama artı üç pek şüpheli değil çünkü. dokuz gelebilir arkadaşlar burada. Çünkü üç gelmesi biraz çok zor yani. bir, bir daha iki. Hiç şey bile üç bile denk gelmiyor gördüğünüz gibi. on iki çıkabilir arkadaşlar. on üç çıkabilir. bir bir daha tekrar çıkabilir. bir, bir daha iki. ikiyi tekrar alabilir. dokuz, bir daha on. Bu şekilde denk gelebilir. on birden de bir çıksanız yine on. Böylemesine de denk geliyor. Böylemesine de denk geliyor. Böylemesine de denk geliyor. on iki, bir daha on üç. Bakın artılar en basit yani. Bakın bu çeşitleri yazmanızı öneririz. İlk başta biri yaz, sonra on ikiyi yaz. on iki bir daha on üç yaz. Veya on biri yaz artı. Çünkü on ikiden bir çıktın on bir. Veya dokuz bir daha on. Böylemesine yaz. Veya dokuzdan bir çık sekiz. Artıları bu şekil kullanın arkadaşlar. Biz de ne yapıyoruz? Buradaki artılardan illaki denk geliyor çünkü. Ya on üç çıkacaktır. Bakın ya on bir çıkacaktır. on ikiden bir çıkınca on bir. Ya da bir tekrar gelecektir. Veya bir, bir daha iki. iki veya tekrar gelecektir. Veya dokuzdan bir çıktığınız sekiz denk gelecektir. Yani biz ne yapıyoruz? Buradaki artıları bu şekilde yapıyoruz. Veya buradaki sayıların aynıslarını da yazıyoruz. biri, dokuzu veya on ikiyi de bunları da yine aynı yazıyoruz yani. Çünkü ile illaki bir yerde toslayacaktır yani bunların. Artıdan kaybetme şansımız çok az yani. Kazanma şansımız artıdan yüzde doksan dokuzdur yani. Bakın her hafta gördüğünüz gibi şans topundaki videoları izleyin. Artılarımız genellikle tutuyor. Hiç kaçmıyor gördüğünüz gibi. Neyin sayesinde? Buradakinin sayesinde arkadaşlar. Bunları da bir hatırlatma yapmış olayım dedim. Ve dediğimiz gibi arkadaşlar buradaki sistem türlerine göre artıları da sata yazdık. Bakın artılar bir, iki, on, on iki, on üç, on bir, sekiz, dokuz, altı. Bunlar şüpheli gördüğünüz gibi artılar. Biz burada baktık toplama şeklinde, çıkma şeklinde geliyor mu gelmiyor mu? Artıları da buradan da karışık yapabilirsiniz. Veya dediğimiz gibi deminki anlattığımız gibi de yapmanızı tavsiye ediyoruz. Yazmayın şeklini de bozmadan ve burada iki tahmini de on numara çekilişi yapıldıktan sonra iki tahmini de burada yine vermeye çalışacağız. Ve dediğimiz gibi yine çapraz toplama ve çapraz çıkma şekilleri yaparak yapmanızı öneriyoruz. Ve yazmayın şeklini de tabii ki bozmadan sadece dokuz şüpheli artı olarak dokuzu da yazabilirsiniz. üç şüpheli değil şu anda. Artıyı da kullanmanızı pek önermeyiz. Ve dediğimiz gibi genellikle çapraz toplama şeklini yapmanızı öneriyoruz. Pazar günü şans topunda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Herkese bol şanslar diliyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.